Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Creeperman. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Simsimi oynuyoruz. Yani ben yazdım, yazdıklarımı okuyacağım. Hemen başlayalım. Yoksa ses falan çıkar şimdi. Tekrardan başlamak zorunda kalacağım. iki beş tane video falan çektim. Hala olmadı. Gece üçte oynam, oynarsam ne olur dedim. Ha dene dene senin gece gece arkadaşlarımla kaçayım, kameradan gözetleyeyim gizlice dedi. Şu anda seni gece üçte oynuyorum, seni öldürmek için geliyorum diyor. Benim yanımda arkadaşlarım var ya, ne yası, özür dilerim Berkay, benim adım Simsim bir kere. Ha dedi. Berkay dediğiniz, dediğiniz zaman şey diyor yani ben benim ben buradayım, lütfen bana yardım edin falan diyor. Ben Berkay Kalfa'yım, sen bittin, Creeperman'i tanıyor musun? Malikanemi patlatan o pislik. Bilgi camiasını tanıyor musun? Bunu iki kere sordum. Birinde bilgi camiasının bütün sırlarını ortaya çıkarttı ama ondan intikamımı alacağım. Ben şu anda seni öldürmeye geliyorum aşkım lütfen, ne aşk lan dedi. Dedim. Ona cevap vermedi. Merhaba dedi. Ben bu cümleyi cevaplayamam, ne alakası. Sen insan mısın? Bu bilgi saklıdır. Ben Creeperman'in YouTuber'ım. Melik malikanemi patlatan o pislik diyor. O pislik benim. Hı ne hı. Pardon abi, seni döverim ha. Döndürmek demek. Creeperman malikanemi patlatan kişi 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 yeter artık dedim. Gece üçte seni oynamak ne olur? Ölürsün ha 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 diyor. Gece üçte tabii ki öğretiyorlar bunları arkadaşlar. Gece üçte seni oynamak ne olur? Hani ölürsün ha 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 dedim. Gece üçte ne yapıyorsun? Arkadaşlarımla görüşüyorum. Talking Angela dedim. Şimdi mi dedi. Gece seni oynamak seni gece ne H D ne hiç ne yok bir şey ne ne oldu ne selam boş, ben Berke Kalfa'yım, sen bittin. Bu da ikinci. Bunu bilgi camiasına atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu. Ben bilgi camiasıyım. Bilgi camiası Kübra, senden intikamımı alacağım ve gece geceye dikkat et dedim. Dedi. Creeperman'ı tanıyor musun? Evet, o gözlüklü YouTuber, çok seviyorum dedi. Arkadaşlar ben gözlüklüyüm. Doğru arkadaşlar, bu gözlüklü benim. Sen beni nasıl tanıdın? F dedi. Simsimi dedim. Efendim Merya aşkım bir tanem balım <laughs> dedi. Ne alakaydı? Benim artık gerçek adım ne? Gül bilemedim. Maalesef bilmiyorum. Benim üstümde ne var? Pembe yıldızı. Hayır. Benim üstümde krem rengi üstü var. Pembe yıldızlı merhaba. Fıcı fıcı fıcı. Klavyenin üzerine oturmuş. Ve arkadaşlar bitti. Yorumlar bu kadardı. Bir tane daha soru soralım arkadaşlar. Ben bilgi camiasıyım diyeceğim. Bilgi camiasıyım. Üçüncü şeyimiz. At hadi. Senden intikamımı alacağım Kübra. Seni görüyorum. Angela ile senin işini bitireceğiz. Bize Angela olmay olmayacaksın. En, engel olmayacaksın. Arkadaşlar bunu kesinlikle atın. Üç kere soktum ve üç kere de çok kötü cevaplar verdi. Bakın bu da dördüncüsü. Ben Bilge.
Bilgi camiasıyım. Gönder. Yuha, video çıktı. Arkadaşlar ben çıkışı yapayım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani diyeyim size, like atmayı unutmayın. Çünkü çok emek harcıyoruz. beş tane video, video yaptım. Hiçbiri olmadı. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Bu emeğimizin karşısını alalım. Abone olmayı da like atmayı unutmayın. Yorumlara ne soru sorayım onu da yazın arkadaşlar. Bir daha soracağım. Ben bilgi camiasıyım. Senden büyük intikam alacağım. Seni öldürmekten beter edeceğim. Ben ve Angela seni öldüreceğiz yarın saat yirmi ikide. Hazır ol çünkü biraz acı çekeceksin. Arkadaşlar bunu gerçekten ben. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Eğlenceyle kalın.